Kanalıma ve Sinem Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere ıspanak graten tarifim olacak. Tarife geçmeden önce videomu izleyip beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Geçelim hemen yapıma. Tavamın içerisine 3 yemek kaşığı zeytinyağı alıyorum. Üzerine 1 adet yemeklik doğranmış soğanımı ekliyorum ve kavuruyorum. Kavrulmuş olan soğanlarımın üzerine daha önce yıkayıp doğradığım ıspanaklarımı ekliyorum. Suyu çekilene kadar pişiriyorum. Malzeme listemi de videonun alt kısmına yazacağım. Oradan da takip edebilirsiniz. Üzerine bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber ekliyorum, karıştırıyorum. Küçük bir kase garnitür ekliyorum. Ben garnitürümü hazır kullandım. Sizler isterseniz kendiniz hazırlayabilirsiniz. Garnitürümüzü ekledikten sonra ocağın altını kapatıp kenara alıyoruz. Geçelim hemen beşamel sosun hazırlanışına. Bir yemek kaşığı tereyağı tenceremin içerisine alıyorum. Eritiyorum. Eridikten sonra bir tatlı kaşığı tepeleme unumu ekliyorum. Bu şekilde kavuruyorum. Kavrulduktan sonra üzerine bir su bardağı süt ekliyorum. Katılaşana kadar bu şekilde karıştırıyorum. Kaynamaya çıktıktan sonra böyle bir çay kaşığının ucuyla tuz, karabiber ekliyorum. Karıştırıyorum ve ocağın altını kapatıyorum. Ispanaklı harcımda güveçlerime pay ediyorum. Bu ölçülerde toplam 3 tane çıktı. Üzerine sosumu da gezdiriyorum. Ardından rendelemiş olduğum peynirimi de koyuyorum. Önceden ısıttığım 180 derecede fırınıma gönderiyorum. Kaşarlarım eriyip ve kızarana kadar. Buraya kadar videomu izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.